Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Karamel TV'den Ezel. Bugün sizlere Brawl Stars'tan Melodie karakterini çiziyorum. Bu sefer daha farklı bir çizim tarzı denedim. Böyle karşı açıdan bütün vücut çizmek yerine böyle kendisi poz veriyormuş gibi daha şeker bir resim şekli yapmaya çalışıyorum. Normalde biliyorsunuz daha resmi şeyler çiziyorum. Sanki böyle kameraya duruyorlarmış gibi çiziyorum ama burada birazcık yarım vücut. Daha çok omuzlar, güzel bir poz verirken kendisi çiziyorum. Kendisinin kişiliğine daha uygun olduğu için. Arkadaşlar birisi yorumlarda bana demiş ki bir gün soru cevap videosu yapmayı düşünür müsün ve yüzünü gösterir misin diye. Muhtemelen yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü gösterdiğim videolar da gelebilir. Bunu da size söylemek istedim. Ve kağıda çizim videoları da gelecek. Elimi gösterdiğim veya farklı konular hakkında konuştuğum videolar da gelebilir. Miniş koleksiyonu videosu da çekeceğim. Eskiden kalan minişleri görmeniz için. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çizim hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.